Günün ayet, hadis ve vecizesi. Ayet meali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Ne bir şefaatin, ne kimsenin dostluğunun, ne de alışverişin fayda vermeyeceği günün gelmesinden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden siz de infakta bulunun. Bakara Suresi 254. Hadis meali. Kur'an'ı ok gibi düzgün okudukları halde onun karşılığını şu dünyada isteyip ahirete bırakmayan bir topluluk gelmeden önce Kur'an'ı okuyun ve onunla sadece Yüce Allah'ın rızasını arayın. Cami-i Sagir No 779.
Nurdan Katreler. Şu Kitab-ı Kebir-i Kainat'ın Ayetül Kübrası ve Divan-ı Nübüvvetin hatemi ve Kunuz-u Mahviye'nin miftahı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Mesnevi Nuriye, sayfa 18.